VARLIK Çeşitleri. Varlıklar cisimler ve cevherler olmak üzere iki çeşittir. Cisimler mürekkep, bileşik varlıklardır. Bunlar parçalardan oluşmuşlardır. Onun içinde değişmeye, bozulmaya, çözülmeye ve biri diğerine dönüşmeye müsaittirler. Ceset de cisim kategorisindendir. Çünkü o topraktan oluşur ve sonra tekrar toprağa dönüşür. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: Sizi topraktan yarattık. Sonra toprağa iade edeceğiz. Sonra tekrar topraktan çıkaracağız. Cevherlerse mürekkep olmayan varlıklardır. Bunlar parçalardan oluşmadıkları için değişmezler, bozulmazlar ve başka bir şeye dönüşmezler. Onlar her zaman sabit bir vaziyette kalırlar. Melekler ve ruhlar bu kategoridendir. Aynı kategoriden olmaları münasebetiyle Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerinde ruh da meleklerle birlikte zikredilmiştir. Mesela şöyle buyurulmuştur: Melekler ve ruh Allah'a giden basamaklarda yükselip çıkarlar. Kıyamet gününde melekler ve ruh saf tutarlar. Kadir gecesinde Rablerinin izniyle melekler ve ruh yere inerler. Melekler ve ruhlar cevher oldukları için ölümsüzdürler. Çünkü ölüm mürekkep, bileşik olan şeylerin çözülmeleri ve parçalara ayrılmalarıdır. Bu ise sadece cisimlerde söz konusudur. Cevherlerse mürekkep olmadıkları için çözülmeleri ve dolayısıyla ölmeleri söz konusu değildir. Başka bir açıdan bakıldığında varlıkların üç çeşit oldukları görülür. Birinci çeşit varlıklar kesif, yoğun, katı, kalın, hacimli olan varlıklardır. Bunlar bütün duyu organlarıyla veya herkes tarafından fark edilebilirler. İkinci çeşit varlıklar latif, ince, şeffaf, saydam olan varlıklardır. Bunlar ancak bazı duyu organlarıyla veya bazı kimseler tarafından fark edilebilirler. Üçüncü çeşit varlıklarsa ruh gibi mücerret, soyut, maddesiz olan varlıklardır. Bunlar hiçbir duyu organlarıyla ve hiç kimse tarafından fark edilemezler. Cesede giren ruh orada meleklerden ve şeytanlardan telkinler alır. Ruhun derecesi dinleyip uyduğu telkinlere göredir. Melekleri dinleyen ruhlar gittikçe olgunlaşıp yükselirler. Şeytanları dinleyen ve onlara uyan ruhlar da gittikçe bozulur ve alçalırlar. Allahu Teala birinci tür ruh taşıyanlar için şöyle buyurmuştur: Allah bunların kalplerine imanı nakşedip yazmış ve onları kendi tarafından bir kuvvetle desteklemiştir. Onları altından ırmaklar akan cennetlere yerleştirecek ve onlar burada ebedi olacaklardır. Allah onlardan razıdır. Onlar da kendisinden razıdırlar. Bunlar Allah'ın taraftarlarıdır. Bilin ki Allah'ın taraftarları iflah olurlar. İkinci tür ruh taşıyanlar için de şöyle buyurmuştur. Biz bunlara şeytanları musallat ettik. Şeytanlar onlara her türlü kötülüğü süslü ve güzel gösterirler. Böylece onlar da daha önce aynı yolda giden insanlar ve cinler gibi azap sözünü hak ederler. Bunlar hüsrana uğrayanlardır. Ruh kadim değil fakat bakidir. Ruhun kadim mi muhtes mi olduğu meselesi filozoflar arasında tartışılmıştır. Eflatun'a göre ruh kadimdir. Çünkü onun var olmasının illeti, sebebi Allahu Teala'dır. Allahu Teala kadim olduğuna göre onun varoluşuna illet ve sebep teşkil ettiği ruhun da kadim olması lazım gelir. Çünkü illet de malul, sebep ile onunla oluşan şey, sonuç birlikte bulunurlar. İbn Sina gibi filozoflarsa ruhun muhtes olduğunu söylemişlerdir. İslam dinine göre de ruh muhtestir. Çünkü Allahu Teala ruhun varoluşunun illeti değil, onun yaratıcısıdır. İllet ile yaratıcı arasındaki fark ise şudur. İllet kendi varoluşuyla birlikte malulun da var olmasını otomatik olarak gerekli kılar. Yaratıcı ise ancak istediği ve dilediği takdirde yaratır. Ruhun başlangıcı ve onun kadim mi muhtes mi olduğu meselesinde dinle felsefe arasında ihtilaf varken ruhun sonsuzluğu ve baki oluşu konusunda ittifak vardır. Çünkü hem din hem de felsefe ruhun ebedi ve kalıcı olduğunu söylemişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de ruhun ebedi oluşuna sık sık vurgu yapılmış ve cennet ehliyle cehennem ehli anlatılırken hemen her seferinde bunlar cennet ve cehennemde kalıcı ve ebedidirler kaydı düşülmüştür. Ruhun fani olduğunu ve dolayısıyla herhangi bir zamanda yok olacağını söylemek mümkün değildir. Çünkü fena bulmak ve yok olmak ancak iki yoldan birisiyle gerçekleşebilir. Bu yollardan birincisi sözü edilen şeyin parçalanıp dağılmasıdır. Bu olaysa ancak mürekkep ve bileşik olan cisimlerde görülür.
Ruh ise mürekkep ve bileşik olmayan sade tek parça bir cevherdir. İkinci yolda yüce yaratıcının kendi gücüyle bir şeyi yok etmesidir. Halbuki yüce yaratıcı peygamberlere gönderdiği vahiylerle ruhları yok etmeyeceğini, ceza ve mükafat görmeleri için onları ebediyen yaşatacağını bildirmiştir.